Ve bir başka emri. Vasbir ala ma asabek. İnne zâlike min azmil umur. Çocuğun eğitiminde sırlardan birini Allah, salih kulu Lokman'ın ağzından bize öğretiyor. 5 yaşında çocuk, aa düştü, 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 düştü. Sanki uzaydan parça düştü, düştü, düştü. Çocuk koltuktan aşağı düşmüş. Uzaydan parça düştü. Acil ambulans. Bir şey oldu mu? Yok ama belki olmuştur, bir bakalım. Lokmansa ne demiş oğluna? Oğlum, başına bir şey geldiğinde sabretmeye çalış. İnne zâlike min azmil umur. Büyük adamlık böyle olur. Her gün doktora götürmekle büyük çocuk yetiştirilmiyor demek ki. Çocuğun gözüne çivi battı, elbette doktora götüreceksin. Onu kastetmiyoruz. Ama düştüğü yerden kalkmasını öğretmek de bir babalık görevidir. Vasbir alâ mâ asâbek. Kesinlikle sabırlı çocuk istiyoruz. Bu sabır evlendikten sonra alışılmaz. Bu sabır askere gittikten sonra değil. Ta mama istiyordu ya 3 aylıkken. Her ağladığında acil servisle hemen mama getirilmesi başka bir şey. Düzene, sabra o günden alıştırılması başka bir şey. Söz dinlemeye başladığı zaman da sabır aşısını sözlü olarak çocuğumuza yapıyoruz. Hayatımız ve eğitimimiz, yönlendirmemiz de zaten çocuğa sabır mantığı üzerinden yapılıyor. Ben bu ayetin altı çizili bölümünü bütün anne ve babalara ithaf ediyorum. Rabbim Lokman'ın ağzından dedi ki, vasbir alâ mâ asâbek. Başına gelene sabret. Sonrası çok önemli. Hani enişkürli ve li valideyk ileyyel masir bölümünü ezberlemiştik ya, bunu da ezberleyelim. İnne zâlike min azmil umur. Büyük adamlar sabırla yetişen adamlardır Allah buyuruyor. Her istediği yapılan çocuk adam olmaz diye bu ayeti anlıyorum ben. Çünkü Rabbim inne zâlike min azmil umur. Sabra alışmış çocuk büyük adam olur buyurdu bana. Her dediği yapılan, her şikayeti mahkeme konusu olan, hatta o dırdır etti diye anneye onun yanında sitem yapılan, arkadaşını şikayet etti diye sopaları kapıp mahalle kavgasına gidilen çocuklar adam olmazlar.
İnne zâlike min azmil umur. Büyük adamlık böyle değil kardeşlerim. Büyük adamlık sabırla yoğrulmuş beyinlerin sahiplerinin işidir. Bu da Lokman aleyhisselamın yavrucuğuna nasihatlerinden.